Merhaba arkadaşlar. Geçen bölüm gizli kapıyı açmıştık. Şimdi içeriye gireceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Ben diyorum ki kesin burada bizi çikolatalar falan bekliyor. Ne diyorsunuz? Aman Mert. Burası bir şeker dükkanı değil. Ayrıca bence gizemli şeyler falan olabilir. Evet, doğru söylüyor. Şimdi ne yapalım? Nereden başlayalım? Ne diyorsunuz? Baksanıza, bu oda yıllardır kapalıymış gibi duruyor. Uf, ben hapşıracağım şimdi. Ah, ha, hapş. Tamam, kesin sihirli bir toz var burada. Çok yaşa. Çok yaşa. Sihirli toz falan değil ya. Sadece temizlik yapılmamış. Baksanıza, her taraf leş gibi resmen. Tamam, haklı olabilirsin de. Baksanıza etrafa. Garip garip semboller var. Bir göz resmi mi bu? Bence bizi izliyorlar. Saçmalama Can. Ama evet, bir anlamı olabilir gerçekten de. Tamam, ben şimdi şuradaki sandığı açacağım. Oraya doğru bir gideyim. Bakayım şu sandığın içinde neler olabilir. Bekle, dikkat et, tuzak falan olabilir bak. Yok canım, ne tuzağı olacak Allah aşkına. Bekleyin. Ah. <clears throat> İşte açtım. İyi de ne o içindeki? Eski bir oyuncak ayı var sanki. Bakayım bir dakika. Ah, bu ne şimdi abi? Ne yani, ben bu kadar uğraştım, karşılığında tüylü bir oyuncak mı çıktı sadece? Dur bir dakika. Oyuncağın cebinde bir şey var gibi. Bakayım bir. Versene bir şunu bana. Al. Neymiş? Görüyorsun sen de ne? Yani çok da bir şey değil bence. Bir dakika bak, içinde bir şeyler var gibi duruyor. Bak, cebinden de bir tane kağıt çıktı, görüyor musun? Elif, açsana içinde ne yazıyor kağıdın. Doğru söylüyorsun, dur açacağım şimdi. Garip yazılar var ama pek anlaşılmıyor. Silinmiş gibi duruyor. Ver istersen ben bakayım. Yok, hayır hayır, bir dakika. Hah. Işığı takip et. Işık mı? Işık mı? Yani dışarı çıkıp güneşe falan mı bakacağız? Yoksa el feneri falan mı lazım? Ne diyor abi bunlar? Bence odadaki lambadan bahsediyor. Doğru söylüyorsun. O zaman lambayı kontrol edelim hadi. Hadi. Hadi.
Bakalım ne var ki lambada? Arkadaşlar şurada bir tane göz var. Aa! Bu da ne böyle? Çok korkutucu duruyor. Tamam sakin olun, yanınızdayım, koruyacağım sizi. Hayır ya, bizi izliyor, görmüyor musun? Aa, neymiş bu? Tamam bir dakika, sakin olalım. <laughs> Çok korkuyorum. Neden böyle yaptınız Allah aşkına yani durduk yere. Üf, konuşamıyorum bile sinirden. Of. Tamam tamam bir sakin olalım. Tamam sakin olalım arkadaşlar. Ben sakin falan olamam. Korkuyorum. Tir tir titriyorum. Tamam şimdi ne yapalım? Lambaya bakalım. Bir dakika. Elektrik çarpmıştı geçen sefer bana ya. Korkuyorum abi, ne yapayım? Tamam. Bekle dur. Bu sefer ben halledeceğim. Emin misin Mert? Ben de geçebilirim bak. Yo yo hayır, ben halledeceğim, merak etme. Tamam Elif, bekle o yapsın. Teşekkür ederim bana bu fırsatı verdiğiniz için. Biz sana her zaman fırsat veririz. Senin korktuğunu düşündüğümüz için sana pek fazla üzerine gelmiyoruz senin. Aynen öyle Mert. Bir dakika şu lambayı bir kaldırayım ben. Altında bir... Aa bir dakika, burada bir kutu buldum arkadaşlar. Açsana be. İçinden kesin çikolata çıkacak. Çikolata falan çıkmazsa ağlamazsın değil mi Can? Bakarız. Bir dakika. Kutuyu bulmak, kutuyu açmak için geçen sefer bulduğumuz anahtar nerede? Baksanıza bir etrafa. Bilmiyorum Can, sendeydi en son. Nereye koyduğumu hatırlamıyorum ben, değil miydi, emin misiniz? E sendeydi ya Can, nereye koydun? Bilmiyorum ki nereye koydum, hatırlamıyorum. Bir dakika ceplerime falan bir bakayım. Tamam hadi bak. Bekledikçe geriliyoruz hepimiz. Ya şu arkadaki göz beni çok tedirgin ediyor. Tamam o sadece bir tablo, öyle düşün, tamam mı? Duvardaki garip yazıları falan da hmm, görmezden gelmeye çalışalım lütfen. Aa bir dakika, çekilsene şuradan bir. İşte buradaymış ya.
Alsana Mert. Tamam. Açalım bakalım bir. Aa, bir dakika. Bir mektup var içinde. Mektupta ne yazıyor acaba? Ne yazıyor? Ne yazıyor? Hazine falan mı yazıyor? Durun bir dakika. Ben okurum. Ne yazıyor bir dakika? Sevgili bulucu. Eğer buraya kadar geldiysen sıradaki ipucunu çözmeye hazırsın. İpucu mu? Hala ipucundan mı bahsediyor? Evet evet bir dakika bekleyin be. E, e neresiymiş ipucu? Hadi söyle artık. E saat kulesinden bahsediyor. Elif şunu düzgün bir okur musun lütfen bir daha? Tamam. Şimdi şöyle yazıyor. Sevgili bulucu, eğer buraya kadar geldiysen sıradaki ipucunu çözmeye hazırsın. Gerçek sır şehrin merkezinde, saat kulesinde gizli. Saat kulesi mi? O çok eski ve korkutucu bir yer. Ben oraya gelmem. Kuşlar vardır kesin. Ben kuşlardan nefret ederim ya. Korkma Can, bu bir macera. Korktuğumuz için daha da eğlenceli olacak. Ayrıca belki de gerçek hazine orada. Belki de bu sadece başlangıçtır. Ya da büyük bir kuş yuvasıdır. Can, Can. Arkadaşlar gizli odanın sırrını çözdük. Şimdi sırada saat kulesi var. Evet ama önce hazırlık falan yapmalıyız. Fener, ip, belki yiyecek. Çünkü uzun bir yol alacak gibi duruyor. Ben sadece atıştırmalık alıyorum. Macera aç karnına olmaz. Peki sizce saat kulesinde ne var? Yorumlara yazın. Belki eski bir günlük, belki sihirli bir eşya olabilir. Yok yok, ben yüzde yüz eminim. Çikolata fabrikasına giden kapı var orada. <laughs> Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde saat kulesine gidiyoruz. Sizi de yanımızda istiyoruz arkadaşlar. Yanımıza gelin. Can'ın çikolatalarından paylaşırız. <laughs> Bay bay. Bay bay. Bay bay.